Ee, Cemil abiyle, Cemil Kalkışım'la Sebatspor başı çok severim.
Sivasspor.
Tebrik ediyorum onunla da şampiyonluğunu. Ee, Cemil abi bana dedi ki abi tesisine devlet yapmadı mı? Dedim yok abi biz yaptık. Öyle bir şey yok. Yani insanlar dışarıda ancak bunlar devlet yaptı verdi. Öyle bir şey yok. Bir kuruş yok devlete ait. Hepsini biz yaptık. O yüzden burada büyük bir emek var. Ya bu emeğin taşlanması lazım.
Büyük emek, büyük özveri.
Bu emeğin taşlanması da birinciliktir. Bu sene farklı bir durum var. Trabzonspor'da bizim orada olmamız çok teşvik etmeye başladı.
Tabii çünkü bir anlaşmanız var artık onlarla. Bir
İkili bir anlaşma yaptık ama anlaşma dışında da Sayın Başkan Ertuğrul Doğan da bu işe çok sıcak. İlk defa ben Trabzonspor'dan böyle bir geri dönüş gördüm yani bu anlamda. Tabii bu bizim arzumuzdu ama Trabzonspor daha güçlü döndü bize. Onlar da artık yani bu iki milyon, üç milyon euro bu olmadığını farkındalar. Ben hep şunu söylüyorum. Biz bir de olursak sekiz yabancı hakkımız var. Trabzonspor'un çok ciddi bir scout ekibi var.
Evet.
Onların bize bulacakları Afrikalı, Portekizli, Brezilyalı neyse işte yani genç, istikbal oyuncular oynatma şansı bizde olur. O oynatamıyor da. Şimdi oraya aldığı zaman bir tane e, atıyorum e, Kamerun'u genç bir oyuncu on dokuz yaşında taraftar istemez. Çünkü şampiyon oynatıyor ama burada olur. Bu çocuğu burada oynatıp hazırlayıp hep söylüyorum sekiz taneden bir tane iki tane yakalasa Trabzonspor'un oyuncu masrafını çıkartır. E, bunlar hep kârdır kulüp için.
Kesinlikle başkanım.
Bunu, bunu yapmamız lazım. Şimdi Trabzonspor çok ciddi bir şekilde bu projeye destek veriyor. Nasip olursa inşallah bu sene, olmazsa bir dahaki sene bu takım birinci atmamız lazım.
Şimdi başkanım Karadeniz bölgesi adına da yani bölge futbolu adına da bin dört yüz altmış bir çok özel bir misyon üstlenmiş durumda. Yani şimdi evet Rizespor tekrar ligde, Samsun ligde, Giresun bir mücadele veriyor.
Evet. Şu an bir de boşaldı. Bir boşaldı şu an.
Evet lige baktığınız zaman üçüncü ligde Ofspor'umuz yok, Yomra Spor'umuz yok şu anda ki bin dört yüz Sebat geldi gerçi oradan ama bin dört yüz altmış bir de bu anlamda çok farklı bir misyon üstlendi.
Şimdi sebatımız var. Doğru. Yani dediğim gibi yani temelli bir kulüp burası. Altyapısıyla, üst yapısıyla, yatırımlara, tesisleriyle, camiasıyla. Burası güzel bir kulüp. Ee, biz de bunu taçlandırmak istiyoruz ama yani bugün bile bu bir futbolcu transfer görüşmesi yaptım. Ee, abi bir de olun da geleyim diyor yani. Bire gelin, bire beraber çıkalım. Ya siz gelin olsa ben geleyim diyor. Yani o yüzden bu, bu kulüp büyümek istiyorsa artık bu ligden çıkması lazım. Ben de geçen söyledim bunu. Ben de sıkıldım artık yani. Artık bu muhabbet bitsin istiyorum. Ama kolay değil şimdi. Bu oynayacağımız İskenderunspor'un bu yılki bütçesi seksen milyon. Ya bizim bütçemiz yirmi iki yirmi üç milyondu harcama bütçemiz. Rakip seksen milyon. Şampiyon Kocaeli seksen doksan milyon. Ee, bir sonraki turda atlarsak Bucaspor seksen milyon. Yani biz çok az paralarla çok ciddi işler yaptık gerçekten. Bu da nedir? İşte bizim bir futbol geçmişimiz, kültürümüz ee, katkısı var diye düşünüyorum biz. Yani yani, yani yani bir de Trabzon şehrinde genelinde herkes biliyor.
Tabii yıllardır Hekimoğlu ailesi sporun içerisinde, sadece futbolun değil.
Ya ben değil de yerime başka birisi gezer yani bunu başarabiliriz. Ben kendimi asla övmüyorum.
E, o yüzden böyle büyük de başarı hikayesi var burada. Az para çok iş yapıyoruz. E, seneye bu, bunu biraz daha bir tık daha yukarı çıkartabilirsek maliyetleri, bütçeleri. Şimdi ona çalışıyorum ben de. Yani önümüzdeki seneki sponsorluklara çalışıyorum. Bu rakam biraz yukarı çıkartmamız lazım ki daha güçlü kadro kurabilelim. Bakalım inşallah olur.
Şimdi burada tabii bu, bu süreç, bu planlama erken olabilir miydi başkanım? Yani şu anlamda soruyorum bunu. Tabii ki Trabzon bir spor kenti, futbol kenti. Siz Trabzonspor'dan desteği bu sene daha çok hissettiğinizi ifade ettiniz. Bu daha erken olabilir miydi?
Ya her şeyin bir giriş, gelişim, sonuç süreci vardır. Hatırlarsınız edebiyatta vardır bu.
Var.
Giriş, şimdi aklıma geldi yani giriş, gelişim, sonuç.
Gelişme son.
Şimdi biz giriş yaptık. Gelişmeyi de yaptık, geldik sonuca. E, birinci yılda olmazdı, ikinci olmaz. Bu normaldir. Önce insana bak bu nedir bu, ne oluyor burada? Yani bin dört yüz altmış bir ne yapıyor? Bakın ben bu proje başarılı olsun diye kendi ismimi sildim takımdan. Hekimoğlu Trabzon'un takım ismi. E, ismini kaldım. Niye? Camiye mal olsun. Trabzon'un takımı olsun. Trabzonsporların takımı olsun diye yaptım bunlar hepsini. Yoksa Hekimoğlu olsa bana gurur verirdi yani. İsmimi taşıyordum Türkiye'nin etrafında. Orada bile biz taviz verdik ki camiye daha katkı verelim diye. Bence camiye yeni yeni bizi anlamaya başladı. İşte taraftarlar daha çok gelmeye başladı. Ama bir eksimiz var mesela maçlarda taraftar cansız. Tamam şimdi taraftara getirdik.
Doluyor tribünler.
Sağa doluyor ama cansız.
Dışarıda insan da kalıyor.
Ses yok. Ses yok.
Evet.
Çıt çıkmıyor. Yani biz Van maçını canlı bir taraftar oynasa çok erken bitirirdik. Şimdi önümüzde şimdi İskenderun var. Yani İnşallah Buca var. Sonra belki bir final var. Yani bizim daha hareketli, daha canlı, daha çok tepki veren taraflara ihtiyacımız var. İşte yavaş yavaş oluşuyor bunlar. Bakalım nasip.
Aynı günde yalnız e, Trabzonspor'un da maçı var Giresun'la. O gün Salı günü üç buçuk.
Ee, sorun yok. Bizim maçı bitirip böyle gideceğiz.
Aynı günde şey var. Evet öyle.
Bizim maç üç buçukta, o yedide, sekizde, sekizde.
yedide evet. yedi, sekiz, sekizde pardon. sekizde evet.
Hiç sorun yok. Az çok süre var arada. Bunu bitirip ben Ertuğrul Başkan da beni aradı. Maçta konuştuk daha doğrusu.
Hı hı.
Abi geleceğim dedi. Buradan gideriz dedi Giresun'a.
Giresun.
Sorun yok. Daha sonraki maç kötü. Biz İstanbul'da bunu rövanş oynarken aynı gün Trabzonspor Alanyaspor maçı var.
Alanyaspor maçı var. Evet.
O kötü olacak biraz.
Öyle bir denk.
Yapacak bir şey yok.
Hiç yılgınlığa düştüğünüz oldu mu?
Yok. Niye yılayım ki ben? Yılacak bir şeyimiz yok. Ya biz çok yani üzüldüğümüz maçlar oldu. Bir Kocaeli maçını atlatamadık. Ama tabii travmayı atlattık yani. Üzülüyorsun. Yani eline gelmiş şampiyonsun. Alıyor senin elinden şampiyonluğu yani. Onlar bizi üzüyor ama mücadele devam. Üzülseydik, bıksaydık bugün burada olmazdık. Yine aynen devam ediyoruz.
Hani zaman zaman yeteri kadar, yani gerçi evet sizin isminiz, aileniz her zaman bu şehirde iddialı olmuştur. Hiçbir zaman yılgınlığa düşmemiştir ama hani yeteri kadar desteği alamadığınızı düşündüğünüz anlar mutlaka olmuştur.
Ya ben bu işe girerken kimseye güvenerek girmedim. Önce kendime, aileme güvenerek girdim. Güzel de bir ekip yaptık zaten. Ekibimizi de yönetim kurulumuzu her gün güçlendiriyoruz. Şimdi bu sene sonunda biz bir yeni bir kongre yapacağız. Belki yorulan arkadaşlar vardır. Daha çok katkı yapacak arkadaşlar alacağız. Çünkü artık bu iş parayla dönüyor. Biraz para, biraz emekle dönüyor. O anlamda biz yönetim kadrosu biraz daha şekillendireceğiz. Devam edeceğiz. Ben orada yılgınlık olmaz bizde. E dedim ya yani öncelikle biz kendi ayaklarımıza basıyoruz zaten. Arkadan gelen destekler bizi büyütür biraz daha. Ama biz kendimize yeteriz yani sorun yok.
Şimdi toparlayacağız. Önümüzdeki sezon artık final dediniz.
Bu sene olmazsa.
Bu sene olmazsa.
Bu sene umudu kesmedik.
Yok yok.
Bu sene devam ediyor.
<laughs>
Bu sene olmazsa seneye.
Yani o artık yani yakacağız dediğiniz,
Ya onun garantisi yok mesela. Bu sene diyorum size İskenderun, Buca, Kocaeli seksenler milyon harcadı, bir tanesi çıkabildi. Yani bunun garantisi yok. Belki de bu sene Buca ve İskenderun çıkamayacaklar. Belki biz çıkacağız. O yüzden bu işin bir garantisi yok ama biz daha çok yatırım yapacağız. Muhtemelen biraz daha avantajlı olacağımızı düşünüyorum. E, biz bu kadar mütevazi bütçelere buraya gelebilmişsek bu bütçeyi biraz da aştığımız zaman daha iyi yere geleceğime inanıyorum. Ama kura çekeceğim. beş tane çok iddialı takım çek, çık sene grubuna. Yapacak hiçbir şey yok.
hani bir ara demiştiniz Şampiyonlar Ligi'ne düştük.
Mücadele edeceğim.
Herhalde büyük bir...
Öyle öyle yani. Yani bu sene mesela diğer grupta çok çekişmeliydi. Yani artık insanlar bu işe yatırım yapmaya başladılar. Bir Iğdır Spor diye bir takım çıktı. Can Türk Alagöz çok kıymetli bir başkan var. Çok iyi de dostumuz. İyi de görüşüyorum kendisiyle. Yani inanılmaz para harcıyor. İnanılmaz para. Üçüncü ligde harcadı. Yani belki iki yüz iki yüz elli milyon para harcadı. E şimdi bu sene ikinci lige çıktı. Geldi sene grubuna. Alttan düşen takımlar, iyi takımlar var. Yani onlardan gelecek sene grubuna. Bu işin bir garantisi yok. Hiç hesabı katmadı. Bir takım seneye çıkıyor. Var bazı kulüp başkanlarıyla konuşuyorum. yüzde sekseni benim çok yakın arkadaşım. Seneye diyor ben o kadar para harcayacağım diyor. Yatırım yapacağım diyor. Yani öyle bir denk gelir kura çekiminde kötü bir gruba düşersin. E gene zorlanırsın. Ama biz e, futbol bilgimizden bu işi açacağımızı düşünüyorum. Parayla değil. Biz birikimimizle bu işi halledeceğiz.
Çok doğru.
Çünkü bu parayla çözülemez yani.
Ulaş Hoca'yla da uzun vadeli bir sözleşme imzaladınız.
Şöyle ben geçmişte bir hoca vukuatlarım var biliyorsunuz hep bunları. O yüzden bir namım da çok fazla büyüdü. O yüzden bütün kontratı bir yıl yapacağım. Hiçbir şekilde ikinci bir kontrat yapmayacağım. Hoca da bir yıldı. Bitti, yeniledik. Gene bir yıl yeniledik. Bir sene sonra bakacağız.
Gene bir.
Ee, belki o çalışmak istemez bizimle, belli mi olur? O belki çok iyi bir kontrat bulur. O yüzden bir yıl yaptık. Çok memnunum hocamızdan. Ee, e, önceki adam gibi adam yani. O yüzden hocalı da iyi. Devam edeceğiz, evet.
Evet, son sorumuz olsun. Tabii salı günü önemli bir maç.
Hı hı.
Taraftar ve tribünler doluyor ama şöyle taraftara, camiaya, Trabzon şehrine, spor kamuoyuna nasıl bir mesaj verirsiniz başkanım?
Ya bize destek iste diyorum her seferinde ama bize daha canlı destek istiyor. Biz zaten para almıyoruz gelen tarafta. on lira para alıyoruz yani. Bir paket sigara kaç para bilmiyorum. Ben sigara içmiyorum ama.
otuz beş kırk lira, elli lira civarında.
O on lira istiyoruz ya. on lira istiyoruz yani ama orada oturmayın ya. Biraz takım gol atsa ama gol demeyen taraftar var maçta. Takım sadece bir alkışlayalım ya. Gol atıyoruz bir alkışlayalım. Bu maçta e, penaltı atışında inanın bana ben dikkat ettim biraz. Yönetim kurulu tarafından ses çıktı ya. Protokol tribünü bağırdı. Diğer tarafa sessiz maç seyrettiler. Ya bu yalnızı bir bırakalım ya. Üzerimize ölü toprağını atalım üzerimizden. Şöyle bir canlı olalım tribünlerde.
Kesinlikle.
Daha hareketli olalım. Bunu keyfini yaşayalım. O oldu ya da olmadı. Ama daha canlı, daha e, hareketli, daha çok destek veren bir taraftar istiyorum. Tek eksimiz o bizim şu an.
O tezahüratın sahaya ve oyuncuya yansıması çok başka oluyor.
Müthiş, müthiş.
Yani on ikinci güç dediğimiz var ya başkanım.
Vanspor maçında tribündeki Trabzonspor taraftarının yarısı bizde olsaydı enerji olarak biz o maçı ilk normal sürede üç bir dört bir biterirdik. Rakibin gardını düşürdün, hakemin baskısını kırardın ama hiç olmadı. Biz maç boyu yüz on tane Van Spor'u dinledik. yüz on tane Van Spor'u vardı, iki bin beş yüz Trabzonlu vardı. Biz Vanları dinledik orada. Bu, bu doğru bir şey değil. Bunu yıkmamız lazım. Biz de bu taraftar işine çok detaylara girmek istemiyoruz.
Yok, yok.
Bir istiyorum gerçek taraftar gelsin, bu takım alkışlasın. Çok bir şey istemiyorum.
Şehrimizin takımı.
Ya bu takım şehrin takımı ya, gelsin, alkışlasın, desteklesin. Gol de gol diye bağırsın ya. <laughs> Yani bunları istiyorum.
Doğru doğru. Hocam son dedim ama kaygılarınız var mı?
Olsun, bir tane daha sor.
Kaygılarınız var mı?
Yok, hiç yok. Çok rahatım.
Yani şey anlamında.
Bu sene çok rahatım. üç yılın tecrübesi var. Yani artık kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Hiç gergin değilim. Çok rahatım. Ben son üç yıl playoff'una girerken burada söyleyeyim, e, sakinleşerek çıkmıştım.
Biliyorum. Yine bana söylemiştiniz hocam.
Hayır, şimdi o işler bitti. Rahatım.
Rahat mısınız başkan?
Rahatım. Artık tecrübemiz sabit. Maçta çok rahat çıkıyorum. E, artık her şey nasip. Olursa olur, olmazsa bir dahaki sene nasıl şampiyon olacağız yani. O yüzden sorun yok diyorum.
Evet, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.